Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Ses Lojistik ekibiyle birlikte harika bir video için toplandık abi. Bugün tam total 2, 4, 6, 8, 9 tır çıkıyoruz ve büyük ihtimal YouTube kanalımıza çektiğimiz en kalabalık videolardan bir tanesi olacak abi. Hedef Kirkenes maden yolu. Sizleri fazla bekletmeden direkt olarak yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, bir merhaba demek ister misiniz videoya?
Hello taksi.
Alo, hi.
Hello, hello. Hi.
Hello hello arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi bakalım, yaptığımız sıralamayla şöyle bir yola çıkalım. Fazla oyalanmadan çıkalım çünkü arkadaşlar dehşet bir trafik var. İleriyi gördük biz. O yüzden İrfan başla abi. Ha Hüseyin başla abi. Onun peşine herkes kendi sırasında çıksın. İrfan,
Abi şu ne yapıyor?
Murat. Murat kontak mı çalışmıyor? Yine bir Ses Lojistik ekibi şeyi olmaz. Arabası vakası yaşamak istemiyorum.
Kontak çalışmadı ya.
Akıkmıştır abi, ne olacak başka?
Tamam hadi bakalım. Kanka mümkün Allah dur, soldan geliyor adam bak, soldan geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım. Solluyor adam, burada solluyor ya.
Abi beklemiyorum.
Gel abi gel, aynen peşine artık herkes sıralamasını biliyor abi. Çıktık. İrfan sağdaki yoldan gidelim diyecektim. Bastın gittin, tamam. Sıkıntı yok. İleriden gidelim. İleriden gidelim. Arkadaşlar bugün yaptığımız en kalabalık sürüşlerden bir tanesini yapacağız. İnşallah ban yemeyiz. Kirkenes maden yoluna 10 kişi girdik. <laughs> Ban yedik. Riskli oldu yazmak istemiyorum başta. Bir saniye. Buradan abi kavşağı elimizden geldiğince hızlı geçelim arkadaşlar. Araya kimseyi almamaya çalışalım. Şöyle Kirkenes tabelasından yukarı. Hadi bakayım, yolumuz açık olsun. İrfancım.
Evet kardeşim.
Ön tarafta havalar nasıl?
Kardeşim burada biz önümüzde senin gitmene alışmışız şimdi böyle tuhaf oluyor ya.
Ha. Tabii kardeşim, ben de şimdi pembe tırla girmeye alışmışım Kirkenes maden yoluna. Bugün tabii benim için de bir farklılık oldu yani.
Yani senin kasayı görmeye çok alışmıştım ya.
Ha kasa derken dorseden bahsediyorsun değil mi?
Evet kardeşim, yanlış anlaşılmasın.
Ha. <laughs> Nihat abi nasıl gidiyor abi, ne var ne yok? Oo, sağ taraftaki konvoya baksanız abi. Bunlar Kirkenes'te yol ban yemezlerse biz hiç yemeyiz.
Bunlar ban sebebi yalnız. Onlar ban sebebi kardeşim.
Ha. Aynen. Hani kaç kişiye kadar müsaade ediyorlar bilmiyorum ama Hüseyin kaç kişiye kadar müsaade ediyorlar?
Kaç kişiler abi orada?
3, 4.
Abi 6 diye biliyorum ben.
Kaç?
6.
4 kişi bunlar. Bunlar 4 kişi.
Ha bunlar 4 kişi abi, aynen. Bunlara pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum ya. Biz zaten bugün yersek abi kuralı net bir şekilde anlamış oluruz diye tahmin ediyorum ya.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Oğlum lan. Lan lag girdi sana ya. Allah kahretmesin. Tamam sakinim sakinim arkadaşlar. Biraz refleks konuşturdum arkada.
Gitmemiz çok kolay.
Biraz refleks çalıştım abi.
Maşallah abi.
Nihat abi gördün mü refleksi?
Maşallah maşallah, sağ kolu iyi çalışıyor senin maşallah maşallah.
Abi aynen ben şeyde abi niye gülüyorsunuz?
Abi adam belki solak.
Bak açıklama yapacağım. <laughs> Şu an abi neye güldüğünü bana bir açıklar mısın? Bu cümlenin nesine güldün abi? Ben şu an bunu bir açıklamasını istiyorum. Murat abi.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Siz arkadan Hüseyin'in dediğini duymadınız. Adam belki solak.
Ha? Abi ben ama şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Hayda.
Benim sol elin kuvveti yetmedi. Ben o sırada sağ elle destek verdim. Videoda görürsünüz zaten.
Yani abi biz şeyden vitesten bahsediyoruz. Yani vites senin sağda değil mi?
Ha sağda kardeşim aynen.
Tamam işte.
Ha. Oha bir şey diyeceğim. İlerideki trafiği gören var mı abi?
Abi görünmüyor şu ucu bucu görünmüyor.
<laughs>
Kör oldum.
Vallahi biz bittik.
Yol gözükmüyor.
İrfan en son Kirkenes'e girdiğimizde kardeşim neler olmuştu hatırlıyor musun?
Kardeşim biri beni öpmeye çalışıyordu. Bir tane hatun.
<laughs> Vallahi seni öpmeye çalışıyordu. Beni de kreşle sürüklemeye çalışıyorlardı. Hani bana ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum artık orasını.
Ha, aynen aynen.
Bakalım bugün başımıza neler gelecek abi. Bence bugün biz şey geçemeyiz zaten. O ilk köprüyü geçemeyiz. Kırmızı köprü var ya.
Bence de abi. Çünkü orası çok yoğun duruyor.
Abi şu an bir şey diyeyim mi? Şu an öyle bir FPS drop yiyorum ki bilgisayarım anlık donuyor yani. Biz bugün
<laughs> Kardeşim bak ikinci bir Murat abi vakası yaşamıyorum. Senin bilgisayarda yanmasın. <laughs>
kardeşim sponsorum sensin ya, sıkıntı yok.
Hayda yapma be.
Abi sponsor falan diyor.
Abi ne oluyor? Sponsor mu sponsor? Sübhanallah ilk defa duyanlar arkadaşlar.
O ne abi gelecek bir şey herhalde.
Ha kardeşim ne yapıyoruz sponsor? Ne yapılıyor sponsorla? <laughs>
<laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Pardon, araya girmiş gibi olmayayım da özür dilerim.
Tabii. Estağfurullah. Estağfurullah Nihat abi.
Şimdi ilk defa duyanlar derken burada yayıncıları da kandırmayalım. Şimdi önceki Kirkenes videomuzda Murat abiye sen bağış yayını falan açıyordun. Böyle sponsor arıyordun.
Abi onlar şey
Hayırdır? Ha? Yani bir dakika, bir dakika. Şimdi burada yayıncılarımızı, takipçilerimizi pardon, yayıncı diyorum.
bak biz dur abi.
Takipçilerimizi kandırmayalım.
Abi şimdi bana bir cevap hakkı doğmadı mı burada şimdi bak bir saniye. Abi biz onu lafın gelişi söylüyoruz.
Ha?
Sen inanıyor musun abi?
O.
Biz kameraları oynuyoruz abi orada. <laughs>
Sen bu takipçilere mi oynuyorsun kardeş? Hayırdır?
Aynen. Aynen kameraları oynuyoruz abi. Yalnız bir şey diyeceğim. Biz arkadaşlar Kirkenes maden yolunu galiba daha ilk virajını dönemeden videoyu bitireceğiz gibi geliyor bana ama. Bu arada değil mi?
Abi büyük ihtimalle öyle gözüküyor.
<laughs> Bitti video abi şu anda.
<laughs> Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Şey diyeceğim. Hani 15 dakikada falan o köprüyü görür müyüz acaba? Bu arada arkadan vurdum Murat şeye, İrfan'a.
Abi imkansız 15 dakika.
<laughs> Murat orada da vurmazsın
İmkansız 15.
Pardon pardon.
be.
En fazla 20 dakika ya.
Abi çünkü tünelin girişinde bayağı trafik oluyor bu saatlerde.
Bir saniye. Biz giriyoruz bu arada o yola abi.
Abi biz daha alakadayız.
Şeyde bizim daha kuyruk yeni çıkıyor otelden abi.
<laughs>
<laughs> En son 9. kişi yeni çıkıyor. Dur bakayım. Yalnız oha biri sollayarak geliyor.
Abi sen birisi oluyor abi.
Biri sollayarak geliyor. Biri sol...
Beyler şu soldan yol vermeyin de.
Evet be.
Hasan Şahin Doğu. Allah'ım ya Rabbim.
Tam anlamadık ya.
Hasan abi bastı burayı.
Tam anlamadık valla.
Ne yapıyor abi bu?
Kardeşim adam çok ateşli.
Abi kendine çok güveniyor herhalde arkadaş.
Dur bakayım ben şunun bir pinfosunu alayım şimdiden. 14-16 değil mi?
Kendisi admin.
Ne yapıyor abi bu? Evet arkadaşlar, arkadaşın tırı altından, kendisi o yüzden <laughs> soldan kapata kapata gidiyor. Biz burada keyfimize bekliyoruz zaten değil mi Nihat abi?
Bir crash vakası daha olmasın sakın Aykut.
Abi bana söyledi.
Dikkat et, bir crash vakası daha olmasın.
Yok abi, biz zaten bir daha başımıza gelirse bu büyük ihtimalle İrfan'ın abdestsizliğidir abi ya. <laughs> Yani benim aklıma...
Kardeşim ben o adam bana söyledi. Babaannesi doğuruyormuş. O yüzden hızlı gitmesi gerekiyormuş.
Ha anladım. Abi ben de şey duydum, dayım doğuruyor diye duydum da. Yani <laughs> sen yine babaanne duymuşsun yani.
Abi yine belki Murat abiyi merak edenler vardır. Belki inanmayacaksınız ama adamın yine bilgisayarı patladı.
Aa aynen onu unuttuk. İrfan bir söyle kardeşim ne olduğunu bir de.
Abi gene Murat abinin bilgisayarı patladı. Videoyu kaldıramadı.
Arkadaşlar Murat abinin ekran artık pembe, mavi, mor, artık ne isterseniz veriyor. Adamın resmen monitörü şeye döndü. Hani böyle ölü piksel bulmak için renkli yaparsın ya ekranı abi. <laughs> Adamın monitörü ölü piksel monitörüne döndü abi. Her rengi verebiliyor günde potansiyel.
Aykut abi Esalla. Cemaat Esalla Aykut abi karşındayım.
Dur kardeşim lan neredesin? Aa, arkadaşlar bizim kuyruk daha yeni giriyor sağ taraftan.
Çaprazında
Bunlar hep ses lojistik abi. Bu arada araya kimseyi almadık değil mi? Araya birini alan var mı arkadaşlar?
sıfır abi sıfır. Kimse yok.
Aynen süper abi. Şu anda önde Hüseyin'le başlayıp şöyle arkadaşlar o hafriyat tırı İrfan. Onun önünde Hüseyin değil mi? Hüseyin, İrfan, peşine Murat, peşine ben. Abi arkada tam 9 tır sayın abi. 9 tır sayın yani. Peş peşe hepsi biziz şu an. Hepsi biziz abi. Şu anda
Bu arada şunu da belirteyim. Şunu da belirteyim, kusura bakmayın. Tamamen yolda karşılaştık.
aynen tesadüf.
Yani asla bir konvoy değil.
Tesadüf arkadaşlar. Öyle böyle değil. Sen şimşek çak gel oradan benim tıra şey yap abi. Zarar ver değil mi Nihat abi? Ondan sonra bizimkiler işte yolda gördüler falan derken hop o oradan geldi, hop bu buradan geldi. Baktık 9 kişi olduk arkadaşlar. Kesinlikle planlı değil yani. Konvoy değil.
Orada abi öbür konvoy arkamızda şu anda.
<laughs> Aynen asıl konvoy arkamızda dur. Bak sıfır kamerası onu göstereceğim. Bunlar direkt save'le girmişler abi. Baksana Nihat abi şunlara.
Ay, nasıl bunlar konvoy?
Ha asıl konvoy bunlar abi. Asıl banı bunlar yesinler yani.
Adminler duyun bunlar adminler.
Yalnız bu nasıl bir trafik ya Rabbi ya Resulallah.
Abi ilk virajı dönemiyorum.
Abi trafiğin ucu yok.
Arkadaşlar büyük ihtimalle çektiğimiz en kısa Kirkenes videosu bu olabilir, bilginiz olsun. <laughs> Yani şuradan evin önüne gelmeden büyük ihtimalle biter abi bu video. Ha şurada kırmızı evin önüne hep birlikte çekeriz arkadaşlar. İmkanı yok. Bir de bunlar nereden giriyor Allah aşkına? Bak şu an bir baksanız abi, bunlar nereden giriyor böyle?
Abi orası kestirme ya.
Abi kestirme de bunları almamamız lazım bizim yola yani. Biz burada boşuna mı trafik bekliyoruz?
Aynen abi aslında.
Yani abi normalde de zaten oradan gidelim de yani. <laughs> Video olduğu için.
Ha tabi bak bir tane de var bizde çıktı abi. Normalde oradan giderim diyor. <laughs>
Abi zaten yani oradan gidilir abi. Yani burada neyini bekleyeceksin abi? Kaç tane tırın önüne geçiyorsun?
Allah bizim arkadaşım o da geçen de ban yedi. <laughs> Ben seni artık oraya girmiyorum.
Aynen kardeşim sen biraz daha girmeye devam et Hüseyin. Hatta böyle söylemeye devam et kardeşim. Ben birazdan F11'e basacağım. <laughs>
Yani <laughs> abi sadece sana şunu diyeyim. O ban yedi dediği arkadaş da adamın geldiğini göre göre kafa atan arkadaş.
Ha orası ayrı. Kanka ne yapsak, dönüp oradan mı girsek şimdi, ben bir düşünmedim değil ya.
Abi cidden daha mantıklı şu anda. <laughs>
Aynen bir düşünmedim değil. Biz arkadaşlar başladık 10 dakika oldu, daha Kirkenes'in ilk virajındayız yani.
Bizim arkadaş nerede? Hasan arkadaş nerede? Hasan Bey.
Abi ileride çok kötü şeyler oluyor ya.
O gitti.
Ban mı yedi?
Abi ne yapacağız biz böyle peki İrfan? <laughs>
Ha, biraz açıldı.
Abi dersi artı 18 dersi.
Abi yol yakınken geri mi dönsek şuradan? Başka bir yere gidelim ya. <laughs>
Kardeşim yapma gözünü seveyim. Bay girdik bir yola. Şimdi şey çekiyoruz arkadaşlar. O zaman videonun içeriğini değiştiriyoruz. Tamam mı? Şu andan itibaren bak. Hemen olaylara müdahale ediyoruz. Videonun başlığı Kirkenes maden yoluna nasıl girilmez? <laughs> Ha, Kirkenes maden yoluna nasıl girilmez videosu çekiyoruz arkadaşlar bugün.
Nasıl ne yapılır?
Tamam mı? Herkes okey mi?
Okey.
Aynen öyle.
Aynen.
Okey.
Videonun başlığı hazır abi. 9 tır Kirkenes. Ha.
Bizde geri vites yok diye de olabilir.
Ha, aynen bizde R yok abi.
Kardeşim.
Ha.
Ata sakin ol kardeşim. Mevzuya gitmiyoruz kanka. Dur, sakin.
Ata ata gözünü seveyim yapma ata. Ortalık zaten karışık bak burada.
Admin varmış da.
Ne oldu?
Admin <laughs> adam takır takır gidiyor. <laughs> Admin var bu arada.
Hayda admin var.
Bak karşıdan gelen bir Skoda. Maverick.
Abi Allah aşkına ses tagları çıkartın arkadaşlar. <laughs> Acil bir şekilde tagları çıkartın.
Beyler takip
<laughs> Allah'ını seven tagları çıkartsın abi. Bir saniye dur. Burada sıkışacağız abi. Burada sıkışacağız başkan.
Admin şu anda köşeye geçti. Bak bak. Hani ban diyorsun ya bak adminin gittiği yere bak abi.
Hüseyin.
Sıfırdan göster abi.
Hüseyin mikrofonu ağzına sokar mısın rica etsem?
Abi bak adminin gittiği yere bak. Hani bana diyorsun ya oradan mı gidilir diye bak admin de oradan gidiyor.
Dur bakacağım. Bakacağım. Nerede? Gitti mi şu an?
Bak şu anda tam oradan geçiyor.
Ana arkadaşlar admin gördüm. Aman Allah'ım adminim. Admin. Aha karşı karşıya geldiler. Oo yol veriyorlar bir de. Dur bakayım bir de ismine bakayım abi. Bu mu admin?
Aynen abi.
Emin misiniz bunun admin olduğuna?
Evet abi.
Emin misin bunun admin olduğuna?
Evet abi git arat. Sorun yok.
Kardeşim bir laf var. İmam şey yaparsa cemaat şey yaparmış diye söyleyemiyorum.
Abi biz oraya kadar gidebilirsek en iyisi oradan dalalım. Yola çıkalım abi. Ana yola çıkalım oradan doğru. Dur bakayım
Ali gitme yerin var mı?
şuna bir yol verelim abi. Burada sıkışacak yoksa bu. Bak dorseyi takacağım ya. Allah. Abi bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum bugün Kirkenes maden yoluna nasıl girilmez videosu çekiyoruz ya. Neyse arkadaşlar ortamı biraz neşelendirelim bari. İrfan yap oğlum bir şeyler. <laughs>
Lokman ver oğlum müziği.
Ha, yap oğlum oradan bir şeyler. Ne yapalım Nihat abi? Biraz bir şeyler, ne yapalım? Bir sohbet muhabbet çevirelim bari abi.
Aslan abi gel.
<laughs> Biz
Ulan kardeş zaten size bir şey söyleyeyim mi?
Aslan abi gel.
Biz bir baktık hani Kirkenes'e nasıl girilmez videosu falan dediniz. Biz burada Murat'la tavla atmaya başladık yani.
abi şeyde
<laughs>
Vallahi.
zaten bak arkadaşlar bunlar hep planlı. Şimdi ben girdim YouTube'a baktım abi. Her türlü video var ama hiç Kirkenes'e nasıl girilmez videosu yok abi. Dedik bir tanesini yapalım biz de. Öyle değil mi? Öyle deseniz abi, niye desteklemiyorsunuz beni?
Öyle öyle abi.
<laughs>
Her video bir sefer böyle yapmamız lazım abi. Seni desteklememiz gerekiyor. Her videoda bir sefer.
Aynen öyle. Vallahi doğru söylüyor.
Yani abi bir kere...
Ama şunu ifşa edeyim Aykut. Bak şimdi kardeş, bu sefer benim kendi ifşam geliyor.
Efendim abi. Ha, buyur abi.
Videonun altında da yorum olarak belirttim. Belki görmüşsünüzdür. Bundan iki video önce sizin tünel videonuzun yolunu bizim Ses Lojistik grubuna ifşa eden benim.
Al işte ben ne dedim abi? Ben ne dedim o videoda
Onun
Hayda.
arkadaşlar?
ifşasını eden benim.
Abi ben ne dedim o videoda?
Özel yerlere gelmedim.
Bu adamların bizi bulması hayra alamet değil demedim mi abi? <laughs>
Kaan gir. Kaan gir.
Abi ben orada şeyi arıyorum ya. Anıl var ya, Anıl. Yemin ediyorum abi bak kaç dakika çektik biz o videoyu? 30 dakika falan çektik herhalde. Abi 30 dakikada 38 defa vurdu bana arkadan ya. 30 dakikada 38 defa bir insan birine vurur mu abi arkadan Nihat abi?
Ama daha hıncını alamamış ha.
Abi canlı yayında vuracağım.
Söyledim. Anıl da benim çok yakın bir akrabamdır, tanıdığımdır, sevdiğim bir arkadaşımdır, kardeşimdir. Özellikle Aykut'u 30 dakikada 38 defa vurdu diye benim anasını satayım.
Abi şey peki adı lazım değil buradan Anıl, bu parantez içinde yaşı kaçtı abi Anıl'ın?
19.
Abi şimdi ben diyeyim mi buradan izleyicilerime Anıl 19'u burada gördüğünüz yerde kırın önüne diye? <laughs> Ha, başını belaya sokayım mı Anıl'ın abi?
Şunu da söyleyeyim, Anıl da Çinçinlidir.
<laughs> Hayda abi tamam.
Ayda ya ayda.
Tamam adam Murat abici çıktı ya.
Kan mı kan mı? Hadi bakalım.
<laughs>
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu arada bir tane şeyi kaybettik üyemizi.
Anıl daha hıncını alamamış ha.
Anıl hıncı.
Hıncını alamamış.
Abi yapma gözünü seveyim. Murat abi bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Abi yine bilgisayarın çökmüş abi.
Allah kahretsin, çöktü gene.
Abi artık sana yeni bir bilgisayar alalım gözünü seveyim Murat abi ya.
Kardeşim sponsor değil misin? Yapsana güzelliğini abi. Bekliyoruz.
Abi bak.
Allah Allah.
Adam araya eleman girdi ya.
Evet, girsin kanka çok da sıkıntı değil zaten gidemiyoruz ya.
<laughs> Aynen.
Zaten gidemiyoruz boş ver yani. Baştan daha ilk virajı dönmeden kaldık burada. <clears throat>
Abdurrahman abi döndün mü virajı?
Döndüm döndüm.
Ay iyi bari.
Değil mi abi?
Vallahi kalabalıktan dönemedim ya.
Şu
Abi ben şöyle bir ileriye bakıyorum ama hiç böyle iç açıcı değil yani.
anda traktör oradayız abi.
İç açıcı değil değil mi? Abi yok böyle bir şey ya.
Abi burası daha basit sonuçta ya.
Allah aşkına bu saatte bu trafik ne ya?
Vallahi ben de anlamadım.
Allah son bir iki haftadır bu şekilde bir Kirkenes maden ya.
Abi işte ben anlamadım ki muhabbeti.
Anlamadım.
Ne yapıyor bu kadar insan bu yolda abi? Hadi biz video çekmeye giriyoruz.
Abi herhalde nüfus çoğalımı yaşıyorlar bunlar.
Ha hadi biz video çekmeye giriyoruz. Arkadaşlar maden yoluna 5 kişi giriyorsunuz, 10 kişi çıkıyorsunuz. Çoğalıyorsunuz resmen burada. İrfan devam et İrfan.
Abi ileride bir adam var. Adam hem vinç taşıyor hem tren taşıyor madene.
Oha abi ne alaka trenin madende ne işi var ya?
Abi herhalde ittirmek için aşağıya. Kolu.
Abi vallahi yok böyle bir şey. Allah. Allah gel abi. Mert niye ses vermiyorsun aşağıdan yazıyorsun oğlum? Sesli söylesene. <laughs> Arkadaşlar bu arada Mert sesim yankılanıyor.
<laughs>
İrfan abinin sesini beğeniyorlar, benim sesimi beğenmiyorlar diye ses vermiyormuş videolarda. Bilginiz olsun. <laughs> Ben bunu çok sonradan öğrendim.
Hayda.
İrfan'ı kıskananlar var arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Lütfen.
Siz boykot.
Ben İrfan'ı kıskanmıyorum.
Lütfen ekibin aynen.
Sessiz boykot.
Lütfen tüm ekibin tüm üyelerini, tüm ekibin tüm üyelerini bu arada. Ekibin tüm üyelerinin sesini övün abi.
O nasıl oluyor?
Sadece İrfan'ın değil bak lütfen rica ediyoruz yani. <laughs> Diğerleri tribe giriyor ondan sonra abi. Videoyu adam götüremiyoruz. <laughs> Yapmayın abi.
Duyun bizi, duyun.
Sadece İrfan'ı övüyorsunuz. Murat abi küstü abi. Adam Ankara'nın en eğlenceli adamlarındandı. Artık abi adam piyasaya çıkmıyor Çin Çin'de ya.
Abi bir sollayan bir eleman geliyor.
Yalnız bir şey diyeceğim şu anda anam ben nereye geldim lan böyle? Anam anam nereye geldik? Dur yolu karıştırdım. Heh. Abi burada ne oluyor ya? Şu viraja bir bakar mısınız ya?
Sollayan bir... Adam ormandan gidiyor.
Şu viraja bakar mısınız abi?
Ormanı seviyor demek ki.
Bu normaldir ya.
Aykut abi.
Efendim?
Adamı gördün mü? Adam ormandan gidiyor.
Hani lan nerede? <laughs> Aa ne yapıyor bu?
İleride ileride.
Bu ne yapıyor abi?
Adam yolu adam Adam yolu karıştırmış ya.
Orman çocuğu.
Millet ormana daldı abi.
Yolu karıştırma değil. Onun canı sıkılmış, daha bayrağı vuruyor kendine.
Orman çocuğu diyen kimdi abi orada?
Ya
<laughs> Orman çocuğu diyeni yakaladım orada bak.
<laughs>
<laughs> Onun bir ismini alın arkadaşlar.
Şu an duvara çarptı şu anda.
O şeyde orman çocuğu diyenin bir ismini alır mısınız Nihat abi? Bir konuşalım <laughs> onunla videodan sonra. <laughs>
<laughs>
Şimdi onu özel misafir olarak alacağım.
Ha anladım, <laughs> tamam abi. Gel bakayım.
Kırmızı dosyayla değil mi?
Aynen. Onun hakkında bir dosya açalım biz Nihat abi. <laughs>
Benim dava.
Abi yok böyle bir şey ya. İlk viraja kaldık. Kirkenes maden yoluna nasıl girilmez videosunun sonuna gel. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Ya şu yolun bir çilesi çekilir mi ya?
Normalde şu an madde inmem lazımdı.
İrfan yavaş kardeşim, düşersin yavaş İrfan'ım. İrfan'ım yavaş düşersin. Dur bir göstereyim İrfan'ı şöyle.
Abi lastik kaymasın İrfan abi.
Ya
İrfan.
Evet.
kardeşim biz turuncu tırım benim okunmuştur. <clears throat> O tarz durumlar olmuyor ya bende.
Arkadaşlar İrfan burada tırının şeklini şemalini güzel göstermek için öyle durdu değil mi İrfan?
Evet.
Yani
<clears throat> Tabii kardeşim. Tek amacım dikkat çekmek.
aynen kesinlikle bir düşme söz konusu değil orada yani.
İrfan yine gaza geldi. Kendi kendine işler yapmaya başladı.
İrfan abi en son okumuştum abi, uçmaya kalkmıştı kanatlanıp da.
Abi dönemiyor değil mi oradan hala? Bak önümüz açık, gidemiyoruz ya.
Bu arada Aykut benim aklıma ne geldi biliyor musun şu anda?
Ne geldi abi?
O kendini dağ bayıra vuran çocuk acaba bizim Şirokkocu Ziya olabilir mi? Bir bak.
Abi <laughs> Abi Şirokkocu Ziya kim Allah aşkına?
Oğlum biz iki video önce gösterici adam böyle kendini gene böyle dağ bayıra vuruyordu böyle çok güzel bir şekilde dönüyordu böyle, hatırlıyor musun?
Ha. Aynen abi. Bunu sadece bizim kanalımızı düzenli izleyenler bilir arkadaşlar. <laughs> Bir de şey diyeceğim abi, Hazar Lojistik'ten de olabilirler yani. O ihtimal de var. Bir düşünmedim değil.
Yani özel.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Onu da iyi unutmadık ha, onu da iyi. Doğru, Hazar'dan da olabilirler, bir ona da bak.
Aynen abi.
Belki Süleyman'dır. <laughs>
Ha aynen, belki Süleyman'dır abi.
Yan çarı Süleyman'ın.
Yalnız bir şey diyeceğim ya arkadaşlar.
Hüseyincim, uyudun galiba direksiyon başında.
<laughs> Artık abi o kadar çok trafiğe kaldık ki. La şu köprüyü bari bir geçseydik ya. Videonun bir anlamı olsaydı değil mi İrfan? <laughs>
Vallahi kardeşim hep böyle oluyor ya.
Abi orada da köprü var.
Vallahi sıkıldım bu Kirkenes'ten ya.
Kanka biz yanlış saat seçiyoruz.
Abi maden tıkanmış.
Arkadaşlar biz bu arada videoyu gece saat 12'de çekiyoruz. Yani gündüz trafik oluyor diye gece giriyoruz. Gece de trafik oluyor abi. Sabah giriyoruz, sabah da trafik oluyor abi. Bu yolun açık olduğu bir an biz göremedik yani.
Ah, evet kardeşim öyle oluyor.
Dikkat edin, arkadan 3 dorsali geliyor.
Abi ilerisi açık. İleride bir şey yok.
Oğlum ilerisi açık da gidemiyorlar işte de.
Murat kardeşim senin Anıl'la bir bağlantın var mı? Tıklatıp duruyorsun arkadan.
<laughs>
Ama size bir şey diyeyim mi? Ben Anıl'ın Nihat abinin akrabası olduğunu anladım. Çünkü o da çok tıklatmayı seven bir abimiz.
Hayda. <laughs> Abi ama Nihat abi park edememesiyle meşhur. Tıklatmasıyla meşhur değil ki. <laughs> Oo abi ben bunu ifşa etmeyecektim değil mi Nihat abi?
Bir kere ağzından çıktı kardeşim.
Abi elbet göstereceksin yani Aykut o videoları. Bütün failleri falan yani. Elbet bir gün herkes görecek.
Kanka keşke onun kaydını alsaydım ya. Ben o İrfan abinin park edememesinin kaydını alsaydım var ya.
İrfan abinin mi?
Pardon, pardon Nihat abi lan İrfan'a da abi dedik ya. Allah kahretsin.
Geçti. Geçti o. Geçti geçti.
Abi trafik kafayı yedirdi bize. Yemin ederim trafik kafayı yedirdi arkadaşlar.
Evet, gene solda bir Kirkenes doğumu yaşandı.
Kirkenes doğumu ne kardeşim?
Adam spawn oldu kanka.
<laughs>
Şelaleye bakar olun. Bak, şelaleye bakar olun.
Ne yapalım?
Gene bir tane şelaleci geçebilir her an. Şelaleden böyle yardıra yardıra gider.
Az yapalım mı abi? Yapsak ban yer miyiz şu an hep birlikte?
Hüseyin.
Efendim?
Hüseyin ban yer miyiz?
Şak.
Hüseyin mikrofona konuşmuyor. Hüseyin nereye konuşuyorsun?
Abi sen benim sesimi açmıyor musun?
Hayır açık. Bak şu an geliyor. Bak mikrofona konuştuğun zaman geliyor.
<laughs> Allah Allah.
Mert şekerlemenin vakti değil.
Neyse.
Cevabımızı alalım.
Şöyle
Sorumuzun cevabını alalım Hüseyin. Şelaleden böyle hep birlikte 8-9 kişi gittik. Acaba ban yer miyiz?
Abi deneyip görmek.
deneyip mi görelim?
O gönüllü kim olacak?
Ben yaparım.
Tamam hep birlikte dalalım mı abi biz 8-9 kişi istiyorsanız deneyelim. Bana fark etmez. Ben yine neyse bunu söyleyeyim. <laughs> Pardon.
O zaman her şeyi Aykut'a yıkabilirsiniz.
Heh.
Girin şelaleye.
<laughs> Hayda.
Aynen öyle. Aykut hepimize böyle full DLC'li promoslu böyle bir hesap alacak zaten.
Yo, yo, abi dur onu söyleme abi, onu söyleme.
Sözü var.
Ne yapıyorsun?
Aykut sen onu bir kere söyledin kardeşim. Artık bunun geri dönüşü yok.
<laughs>
Arkadaşlar girin şelaleye.
Abi yok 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 yapma abi.
Girin girin girin.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya girin siz. <laughs>
Laf ağızdan bir kere çıkar ya.
Aynen. <laughs>
Abi neyse biz en iyisi şöyle yapalım. Biz bu Kirkenes maden yoluna bu gece giremeyeceğiz değil mi İrfan?
Efendim?
Yani bence şöyle yapalım diyorum. Bu gece bu yola giremeyiz diye tahmin ediyorum. Sizce de öyle mi?
Yani bence de giremeyiz. Ama ben
Aynen.
Öyle görünüyor.
şu an ne düşündüm biliyor musun? Belki çok saçma ama keşke Murat abi burada olsaydı da şu nehirde bir gusül abdesti aldırsaydık ona ya.
Ha. <laughs> Kanka zaten bizim bu yola
Belki bilgisayarı kendine gelir.
Ya İrfan, sen benim üzerime niye oynuyorsun?
ha.
Amacın ne yani? Bir söylesene bana.
Sevdiğimizden oynuyoruz abi.
Abi neyse şöyle yapalım arkadaşlar. İleride yine dehşet bir trafik var. Size onu göstereceğim bir. Bir saniye. Onu göstermeden bitirmeyeyim abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maden yine her zaman gibi tıkalı. Biz şöyle yapalım. <laughs> Bugünkü maden videomuz burada bitsin abi. Değil mi arkadaşlar?
Bitsin bitsin. Biraz arkadaşlar merak etsin.
Yani.
Takipçiler, yayıncılar merak etsin.
Aynen. Bunun devamını başka bir videoda çekelim.
Hadi Irmak.
Yani buradan başlatıp başka bir videoda yine Kirkenes'te buranın devamını gidelim. Aha biri daldı lan. Anam. Abi ne yapıyorsunuz? Anam la oğlum isimleri gösterdik. Puh.
Kardeşim ya dedim, tırı yıkatmak çok maliyetli oluyor biliyor musun?
<laughs> Bizimkilermiş abi.
Dedim burada bir yıkatıvereyim.
Bizimkilermiş. İyi iyi. Arkadaşlar Kirkenes maden yoluna nasıl girilmez videomuzun sonuna geldik. Bizi izleyen, beğenen, yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ses Lojistik ekibiyle birlikte daha fazla video izlemek istiyorsanız lütfen bize abone olup zil işaretine basarak bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Bir dahaki Ses Lojistik online videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.